Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser ve bugün sizlerle birlikte bugün Fortnite çekiyorum. Tabii uzun zamandır video atmıyorum tabii. Şimdi bir mağazaya bakacağım. Bakalım bir şeyler gelmiş mi arkadaşlar. Bu arada telefondan Fortnite çekiyorum. Birazcık benim için zor olacak. Bakayım şöyle neler var. Her zaman mağazaya bak. Rick and Morty mi? Hadi canım. Oha. Ulan keşke şu V papelim olsa da şu Rick Morty'yi alsam. Has. Çok güzel lan. Turşu Rick mi? He. Sırt eşyası. Oğlum tipe bak lan. Çok güzel görünüyor. Ama harbi güzel. Bay neydi lan bunun adı? Misk. Biraz zor okunuyor da. Baya güzel ya. Yüklense. Tipe bak lan. Bu önceden de gelmişti sanırım ya. Fortnite'a önceden de gelmiş diye biliyorum ama. Hatta Rick de gelmişti de. Neyse ya, biz şimdi maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi maçımıza geçelim arkadaşlar. Keşke V papelim, V papel değil mi bu? Aynen. Keşke V papelim olsa da alabilsem. Çünkü çok güzel. Ama şu an 300 tane var. Neyse zaten bende Demogorgon falan var, boş ver. Yani arkadaşlar böyle ara ara Fortnite, Brawl Stars videoları falan çekmemi istiyorsanız yani kanalıma abone olmanızı istiyorum. 400 aboneye falan ulaşalım. Şu an bir 358 mi öyle bir şeydi en son. Sizin için editler de yapacağım. Maçımız hadi açılsın da. Bu arada arkadaşlar telefondan oynadığım için birazcık şey olabilir. Kasabilir. Yani çünkü telefondan oynuyorum yani. PlayStation yok. Bilgisayarda yok aslında.
Şu an videoda nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama zaten bu videoyu çekeyim, ondan sonra bakacağım. Evet. Oğlum 8 FPS ne lan? Heh. Nereye atlasak? Ben ilk başta tabii çok adam olduğu alanları atlamamayı tercih ediyorum her zaman. Şu an FPS'imiz birazcık düşük. Yani bir 20 FPS'e o çok iyi lan. 20 FPS'e her zaman çıkarsa çok iyi olur da adamlar niye buraya iniyor oğlum ya? O da bir tane ya. Abicim bir 10 FPS'te kalmasak, bir 20'ye çıksak. İneyim de. O da buraya atlıyor ya, ben ondan daha farklı bir yere gidiyorum hocam. Aha buldum, vallahi buldum. Hop. Allah oyun kastı. Allah, adam mı var? Hocam bir dakika ses açabilir miyim? Anam evde olduğum için telif yememek için kapattım müziği. Şu anda oyuna girdik. Şu an burada biri var. Abi şundan bir tane silah çıktı işte bu. Artık adamla kapışabilirim. Kalkan bassa. Tamam aldım. Aldım, sakin olun. Aa, sakin. Attım ben bunu. Şöyle bir kit de basalım. Evet. Gayet iyi. Ay yine adam geliyor ya. Yakınlarda ya. Şu dışarıda. Aha kit var. Neredesin lan sen? Aha burada. Hayır. Hocam. Öldüm çok kötü. Hayır. Hayır. En baştan ölemem, hayır. Kaç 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 kaç. Uçtum lan ben. Kaç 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 kaç. Hocam ama oha ya. Bir durun. Sen nereden? Adamın şu an var ya canı yok yok. Hayır benim de yok. Benim de yok.
İkimizin de canı yok. Şu an benim burada kaçmam lazım yoksa öleceğim. Silah al, silah al, silah al, silah al. Kaç! Abi şurada bir yerde kit bas. Öleceğim yoksa. Basıyorum, basıyorum kiti. Tamam, şu kalkandan da iki tane basalım. Ulan maçın başlarında hemen aksiyona girdik ya arkadaş. Vallahi ölüyordum ha. Yani şu an rahatım birazcık daha. Lan ne zordu, zordu be. Of, elim ayağım birbirine girdi ya. Aha şu büyücüden. Gel buraya. Oğlum. Ya, gel buraya. Sana ihtiyacım var şu an. Lütfen gel. At. Silah zaten benim pompalı var. Ve doldu. Gel bakalım. Hemen hemen envanterde dur. Oğlum buraya kule yapmıştı. Buradan zar zor kurtulmuştum ya. Ah. Sakin ol. Aha iki tane şey var. Aha kalkan tipi çıktı vallahi. Oğlum bende ne çok kalkan şeysi oldu lan. Seni hadi ben özgür, özgür bırakacağım. Yap diyelim. Oh. Ben seni özgür bırakıyorum. Görüşürüz. Ben de artık yeterince kalkan şeysi var. İleride bir şeyler var. Orada bir tane bot mu var lan? Ünlem işareti çıkarıyor. Aa fondip. Lan kit de var ya, dur. Ne yapsak? Fondibi at ya şuraya. Bekle. Birisi de almasın. Ben biraz sesini kısacağım anasını. Kadar ses geliyor buradan. He şurada bir yerde boss mu var lan? Ya vallahi biri sıkıyor. Bot ya bunlar. Kötü kaderine kaçamaz. Şunlardan. He şu gerçek adam. Dur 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 dur. Ben onun arkalarım ki. Onlarla uğraşıyor sonuçta. Şöyle.
Ben de seni böyle arkalarım. Hadi bakayım. Kurtardım sizi gençler. Ulan canı az kalmış. Ne kurtarması, ben sizi gebertirim hemen. Aa dur. Oni pompalı mor. Sizi kurtarmak neymiş lan öyle? Kurtarmam ki. Neredesiniz lan siz? Şu da öldü. Hop. Güzel. Hadi işte bu. Tayfun kılıcı. Bunu alalım. Kalkan iksirini alalım. Şu tüpü atalım. Gerek kalmadı. Çünkü bir tane daha silahımızın olması iyidir. Lan adam gelmiş. Tayfun kılıç şov yapalım mı? Yes. Adam yanlışlıkla bana fondip bastı lan. Bana yardım etti eşek. Oğlum 410 mermi ne anasını? Vay ya. Şurada bir şey mi var lan? Şu aşağıda bir şey var, görüyor musunuz? Şu haritanın şu sağ alt köşesinde bir yer var. Ha şura. Gidelim bakalım. Geldik. Piston istasyonu. Hop, şöyle bir atlayayım. Bakalım etrafa. Şöyle silah bütçemiz bayağı yeterli bence. Şöyle hasar yememek için. Pat diye açık. Aha. Fondip mi gördüm ben? Vallahi. Kaç tane? İki tane. Hocam ben bir kullanayım. %100 olsun ya. Diğerini bilerek kullandım. Oni maskesini almayacağım. Gerek yok. Şunu şöyle yap.
Oba. Aha. Şurada kalkan var la, benim max 3 tane var. Yuh 117 mi? Oha kanka. Neyse belki işime yarar. Gidiyorum. Şu an 12 dakika falan olmuş. 13 dakika. 4 kişi kestim yani. Bayağı zorlandım tabii oyunun ilk başlarında. Adamlar içimden geçiyordu benim ya. Neler yapıyordu neler. Koşun mu? Oba. Aha, motor var. Bilsek mi? Bin gitsin ya. Ne olacak sanki? Yakıt da %100 kimse kullanmamış. Burada bir savaş çıkmış herhalde. Neyse lan bana ne oluyor? Oh! Nereye geldim ben? Yine burada bir savaş çıkmış. Bu sefer büyük bir savaş. Harbiden de büyük bir savaş çıkmış. Baksana ya duvar çık. Duvar yapmışlar. Ben tabii telefonla yapamıyorum. Duvarsız kapışıyorum. Allah. Hop. Hop. Allah. Bence arkadaşlar şuradan biraz uzaklaşalım çünkü. Abi dur. Allah Allah, alan gelecek, dur bir ya. Uzaklaşalım, orta alanlara doğru gidelim hemen. Ondan sonra motordan ineceğim çünkü artık alanlar bitiyor. Oo, basılı tuttum. Oha oğlum ne uçtum lan. Oh yes. Hangisi orta alan? Daha piston istasyonuna oraya gitmem lazım.
Tamam tamam, burası yeter, burası yeter. Burası yeter. Çok fazla ileri gitmeyelim. Adam madam gelir şimdi. Oha oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Adamlar direkt geldi ya. Oğlum ben tek kişi oynuyorum. Bunların takım mı olmuş? İki kişi arabayla geldi gitti. Ne oluyor lan? İyi ki de inmişim ha motordan. İkisi de beni çiğnerdi vallahi. Şu yukarıya çıktılar. Ben o yukarıya çıkmakta çok kararsızım ya. Oraya hiç çıkasım yok. Ben çok kararsız kalıyorum oraya çıkmakta. Ay, hiçbir fikrim yok ne yapsam. Aha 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 aha. Kavga var. Hocam dur. Hocam dur, ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Hocam. Hocam dur, sana sıkamıyorsun bana. Arabayla geldi biri. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Dur dur. Sıkıyor adam da. Ama yeter. Oh my god. Uçtum hocam şuraya. İç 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 iç, bir daha iç. Oha ya. Bu ne oğlum? Ben şu arkadan dolanırım hocam. Çok rahat dolanırım şuradan. Çok pis dolanayım. Dolan dolan arkadan. Arkadan dolandım hocam. Buradayım, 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 buradayım. Bir kişi nereden sıkıyor? Oğlum ne oluyor?
Şu adam hayır, Tayfun Kılıcı olmaz. Ya hadi ya. Öf. Adamlara bak ya. Oğlum bunlar nasıl takım oldu? Yoksa şu yanındaki bot mu? Anasını satayım, çok kafam karıştı ya. Ne yapacağımı bilemedim. Of. Dakikada 19 olmuş. Bayağı uzadı video gerçekten. Bence arkadaşlar ana menüye geçelim ve videomuzu kapatalım. O zamana kadar dakika 20 olur herhalde. Çünkü gerçekten çok garip şeyler yaşandı en son. Ne olduğunu şaşırdım ya. Ve Lego bilet. Aa! Yeni karakter. Minnoş takım uzmanı. Evet arkadaşlar. Şu savaş biletinde oğlum hala alamadım mı ben bunları ya? Baymax'i de almak istiyorum. Godzilla ödülleri bitti. Lego da bitti. Müzik de bitti. Mazi bileti hala var. O da az kalmış zaten. Şu savaş bileti bir bitmedi ya. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Kapan artık.